Evet arkadaşlar, şimdi sağ yandaki verilen soruyu çözeceğiz. Ama bu sorularda ilk önce yapmamız gereken şey D gördüğünüz zaman bunun türevini alıp sonra çarpı dx şeklinde yazmanız. Aslında bu diferansiyel formatında yazılmış bir in-, integrant diyelim. İntegrantın ne demek olduğunu daha önceden söyledim. İntegrant demek integralin içindeki fonksiyona deniyor. Şimdi orada bir d var. D x küp artı üç x. Bu soru çok basit bir soru. Bunu yaptıktan sonra zaten çok basit çıkacak. Ama genelde bu tipte bir soru gördüğünüz zaman bunu hızlıca yapabilirsiniz. Buradan şu çıkacaktır. üç x kare artı üç kapattığınız parantezi çarpı dx dediniz. Gidip bunu integralde ne yapacağız? Yerine koyacağız. X küp artı üç x bölü bir artı x kare. O da eşittir o zaman. üç parantezine de alırsak aşağıdaki ile yukarıdakinin, yani pay ve paydanın arasında hiçbir fark olmadığını görürsünüz. Buradan da sonuç olarak üç x artı c olarak çıkar. Genelde şöyle bir şey verildiği zaman size integral d fx, bunun sonucunun ne olacağını hemen bilmemiz gerekiyor. Bunun sonucu fx artı c'dir arkadaşlar. Çünkü bir şeyin türevinin integrali kendisine eşit olmuyor. Bir tane de c gelir. Yalnız tam tersinden bahsedersek, yani integralin, bir fonksiyon integralinin türevinden bahsedersek o zaman direkt orada integrant neyse ona eşit olur. Tekrar belirtiyorum, bir fonksiyonun türevinin integrali ondan c kadar farklıdır sadece. Ama bir fonksiyonun integralinin türevi kendisine eşittir. Bununla ilgili örnek zaten yapabilirsiniz. Burada bu soru bitiyor.